Sukent projesindeyiz. Çok keyifli bir proje. Biz bu evi tasarlarken yine çok keyif aldık. Aslan Burcu ve Oğlak Burcu ev sahiplerimiz. Oğlak Burcu evet inatçıydı. Aslan Burcu ise gerçekten hani detaylara önem veriyordu. Bu evde en çok detaya veren Emin Bey'di. Seçil Hanım'la özleşiyorduk. Tamam olsun, güzel, yeter ki çabuk olsun şeklinde modunda ilerledik. Çok keyifliydi. Burayı da bir ay içerisinde teslim ettik. Burada herhangi bir yapı işimiz olmadı. Daha çok mobilya ağırlıktaydı. Ev sahibimiz tüm eski eşyalarını daha önceki oturduğu eve bırakarak buradaki tüm mobilyalarını biz yeniledik. Çok keyifliydi. Güzel günlerde kullanmalarını dileriz. E, halen birlikte kahve içebiliyoruz. Ve hayatımıza yeni bir arkadaş, yeni bir dostluk daha katılmış oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için.